Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir fıstıklı tığ oyası göstereceğim. Öncesinde yazmamı göstermek istiyorum. Böyle görmüş olduğunuz gibi tüy desenli, yaprak desenli değişik bir yazma ve görmüş olduğunuz gibi renk geçişleri de değişik. Renklerimi uydurdum. Yazmam da Cenk marka. Şöyle göstereyim size. Yazmamın kendi renginde tığlamasını ve çimenini yapacağım. Üstünün çiçeklerini de içindeki renklerden yapacağım. Pembe ipim 91 numara, zümrüt ipim 137 numara, hardal sarısı 41 numara. Hepsi altın başak. 21 numara tığ kullanacağım. Şöyle tığımı göstereyim size. 21 numara. Yeşil ip olaraksa dediğim gibi yazmanın renginde olan yeşilim 362 numarayı kullanacağım. Tığlamamı göstermek istiyorum. Şöyle çok az tığladım arkadaşlar. Tığlamam 2 zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı izleyip öğrenebilirsiniz. Evet, şimdi hemen oyamızın yapımına geçmek istiyorum. Evet, dediğim gibi ben biraz tığladım. Hatta size tığlamayı da biraz gösterebilirim hiç bilmeyenler için. İpimizi tığımıza sabitledikten sonra yazmamızı şöyle hafiften kıvırıyoruz. Yazmamızı tığımıza sabitledikten sonra, yani şöyle göstereyim. Yazmamızı tığımıza, tığımızı yazmamıza sabitledikten sonra şöyle sabitlemiş olalım. 2 zincir çekiyoruz. Biraz kıvırıp tığımızı batırıyoruz ve topluyoruz. 2 zincir çekip kıvırıyoruz. Batıp 2 ilmeği birden çıkarıyoruz. 2 zincir, yazmamızı kıvırıyoruz. Şöyle denk gelen kısma batıp ikisini birden topluyoruz. Tığlama işlemimiz böyle oluyor. Evet, ben şimdi çevirip oyama başlamak istiyorum. Oyama başlamak için de şöyle ilk tığ battığımıza ipimizi ve tığımızı sabitledik diyelim. Ben hemen ara vererek başlamak istiyorum. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına kapattım. Aralarda bu işlemi yapacağız. 3 zincir çektim. Bir sonrakine kapattım. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına kapatıyorum.
3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına kapatıyorum. Şimdi burada bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Bakın böyle bu boylarda bir örümcek. Tığıma 1, 2, 3 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına giriyorum. 2, 2, 2, 2 alarak çıkıyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya trabzanlar yapacağız şimdi. 2, 2 sefer çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 sefer çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 sefer çıktım. Baştaki zincirle beraber 4 tane oldu. Şimdi devam ediyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çevirdim oyamın tersini. Buradaki ilk trabzanımın tepesine ya da gördüğünüz ilk yere sabitliyoruz ve 1, 2 zincir çekerek çeviriyoruz. Şimdi buraya da ikili trabzanlar yapıyoruz. Bakın baştakiyle beraber 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Evet, 18. de 2 zincir çekiyorum. 2 zincir çektim. Aynı yuvama girdim, kapattım. 18 oldu. Bir zincir çekiyorum ve hemen yandaki tığ battısına kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapatıyorum.
3 zincir yandakine kapatıyorum. 3 zincir yandakine kapatıyorum. 3 zincir yandakine kapatıyorum. Ben bu işlemi 5 defa yapınca bence bana yeterli. İsterseniz 7 defa da yapabilirsiniz. Arada 7 çimen. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Tığıma 3 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. 2, 2, 2, 2 çıktım. 2 zincir çektim. Bir defa doladım buraya. 12 tane trabzan yapıyoruz. Baştaki zincirle beraber 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şurada 10 zincir çekmiştik. Bakalım nasıl 10 zincir. 10 zincir gayet güzel. 10 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çeviriyorum oyamın tersini. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Kapattım. 2 zincir çekip oyamın tersini çeviriyorum. Ve buraya 18 tane trabzan yapıyorum. 5 oldu. 10 oldu. 15, 16, 17, 18. de 2 zincir çekip yuvamıza girip kapatıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battısına girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekerek yana batıyorum. Bu birinci çimenim. Bunun gibi 3 tane çimen yapıyoruz. Şimdi ben bir tane daha 3 zincir çekerek çimen yapmaya devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım ben arada. Evet, ben şimdi bir tane daha bunlardan yapıp geliyorum. Çimenimiz böyleydi. Ben şöyle 3 tane yaptım bakın. Şimdi hemen üst kısmına geçelim. Fıstıklı kısmı. Sarı ipimi aldım. Fıstığımı yavaş bir şekilde anlatacağım ama sadece ilk fıstığımı. İpimi tığıma sabitledim görmüş olduğunuz gibi. Evet bakın ilk trabzan tepesine tığımı sabitleyeceğim şimdi. Evet, ilk trabzan tepesine tığımı sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Şimdi orta parmağımın üzerine zincirlerimi koydum. Baş parmağımla da tuttum. Tığımla ipimi çok hafif böyle gerdirdim bakın, ama çok hafif. Normal şuyken bakın çok hafif. Zincirimin altından giriyorum. İpimi alıyorum. Dibinde bir zincir çekip uzatıyorum. Altından giriyorum, ipimi alıyorum. Dibinde bir zincir çekip uzatıyorum. Altından girdim, ipimi aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. 4 oldu. 5, 6, yavaş yavaş aşağı kayıyoruz. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İnanmıyorum, hepsi çıktı. <laughs> Bunları şimdi büyük bir ustalıkla toplayacağım. Bu zamana kadar hiç böyle video çekerken böyle bir hata yapmadım. İnanın 2 senedir bu ilk oluyor. <laughs> Hepsini topladım, saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ve 16. 16 tane ilmeği tığıma topladım.
İpimi doladım, bakın hepsinin birden içinden geçirdim. Ve 1, 2, 3, 4. trabzan tepesine batıyorum. Buraya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Bakın. Şimdi buraya da aynı şekilde 16 tane ilmek yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, hızlı yapıyorum farkındayım. 12 çünkü hep aynı devam ediyor. 13, 14, 15, 16. İpimi doladım tığıma, hepsinin birden içinden geçtim. Ve yine sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4.'den batıyorum. Buraya kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yine 16 tane ilmek toplayacağım. Hızlı bir şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hepsi parmağımın altında bakın toplandı. Yine hepsinden birden çıkardım. Yine dördüncüye girdim. Kapattım. Son olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincirimi çektim. Yine fıstığımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Yine hepsinden birden çıkardım. Burada saymaya gerek yok. Sondakine de batabiliriz. 1, 2, 3, 4. de zaten sonuncuya denk geliyor. Denk.
Yanlış yere battım şu anda. Burada zincir olduğu için direkt şöyle batmam gerekiyor. Ve kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, modelimiz böyleydi. Çok cici bir model arkadaşlar. Ben şimdi şu diğer iki rengi de yapıp iplerimi yakıp oyamı ütüleyip size o şekilde göstermek istiyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oluyor. Sarıyı beraber yaptık. Diğer ikisini kamera arkasında yaptım. Bence çok güzel. Yazmamın renklerine de uydu diye düşünüyorum. Siz de yapmak isterseniz videomu izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel anlattığımı düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Oyalarımın, videolarımın devamı için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerle bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.